Belçika'da Bit Pazarı'ndayız. Sabah yedi bit pazarına geldik. Şöyle arkamdan görüyorsunuz, insanlar kuruyor. Biz de kuracağız bakalım. Günün sonunda ne kadar kazanacağız, neler olacak. Bizim de tezgah şöyle. Satmak için aldığı kıyafetler. Çocukların eski kıyafetleri. Ayakkabılar. Şöyle bir ortam, bir pazar günü. Şurada mesela koleksiyonluk madeni paralar var. Hepsi koleksiyonluk. Çok eski paralar. Şurada mesela Venezuela parası varmış, bin dokuz yüz doksan bir yılından kalma. on euro diyor. bin bolivar. Sudan parası var, bin dokuz yüz doksan altı, bin dinarmış, dört euro. Şurada ayakkabılar var. Büyük ihtimal sıfır ve ikinci el tarzında. Burada da filmler var. Tanesi bir euroya. Çok eski filmler, yeni filmler. Burası da bayağı teşkilatlı. Ayakkabılar, çatal kaşık ama yani şunları insanların ben kullanacağını düşünmüyorum ya. Ne bileyim. Ha, tabii tekrardan çamaşır suyuyla sirkeyle yıkarsın ama şurada da Pokemon'un özel serileri olması lazım herhalde. Siz burayı nasıl buldunuz? Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.